We have taken objective butter.
Herkese merhabalar. Oyunumuz Battlefield bir. Haritamız Monte Grappa. Ben de buraların delisiyim. Buraları severim. Oyundaki en sevdiğim haritalardan biridir. Ana tank. Bizi patlatmadan biz onu patlatalım. Buradan bir ayak sesi var. Ne yapıyorsun lan? Nereler ateş ediyorsun? Arkadaş şu silahı da bir ara değiştirek ya. Lan oradan kime ateş ediyorsun? Jedi. Lan Jedi'ye bak. Allah yakalandı. Yakalanmasaydık biz burada çok pistollerdik millete ama neyse, sağlık sağlık olsun. <laughs> Ay. Herkesin keyifleri yerindedir umarım. Allah herkese ağız tadı versin. Keyif versin. Birkaç gündür ben de hastayım. Ufak bir boğaz ağrım vardı. Bu yaz nezlesi mi diyorlar, ne diyorlar?
A sentry kit is available near your location.
O tarz bir şey olmuş. Gene kanalı videosuz bırakmadık ama ufaktan bir rahatsızlığımız vardı. İnsan sağlığın değerini kaybedince anlıyor arkadaşlar. Çok zor. Bak buradan biri mi var? İsmail mutfakta biri mi var? Ya şunu atalım da görsün insanlar ya. İsmail mutfakta biri mi var? Bak burada burada bak. Allah atamadım. O nereye bakıyor lan o manyak? Bak biri burada. Bu nereye bakıyor? Bu nerede bu? Allah Allah. Ya ben onu vuracağım ya. Oğlum benim mermi nereye gidiyor lan?
Là c'è una mitragliatrice nemica!
Allah Allah, bu mermi nereye gidiyor ya? Ha yeğenim şöyle bir kalk koş da vurayım seni ya. Bak yatan adamı vuramadık, gördün mü? Neyse dur bakayım. O mermi nereye gitti ya öyle? Ben sıkıyorum o gidiyor, ben sıkıyorum o gidiyor. Canını fullemeden şu arkadaşı bir enselesek tamam. Hayır hayır o değil. Bu o değil. Esküte mesküte bu o değil ya. Prega parya mamma. Prega parya Italia. Tam olarak böyle demiyordur da yani gene uyduruyorum yani.
We have lost objective apples.
Arada yaparım öyle şeyler çünkü. Hop bir dakika. Aha benim mekana geldik. Bir gün şuraya böyle halıyı sereceğim. Şuralara da sandalyeleri. Bir dakika oğlum dur, iki dakika bir şey anlatıyoruz. Çocuk bana bak lan, sen mi ateş ediyorsun? Yok lan başkasıymış. Katya Nagibator vurdu bize. Katya vurdu. Ah Katya. Neyse canım biz orayı çekiyoruz. Sıkıntı yok. Şurayı bekleyeyim çeksinler. Ya da şuradaki mangalardan birine girebilir miyiz? Beş kişiler. Bir mangalardır onlar. Şuradan aşağı doğru yıldız gibi kayalım ya. Yıldızlar da kayar. Beni oradan biri vurdu ya. Ben onun intikamını alırım onu. Ya niye bu kadar ağır oynuyorlar bu insanlar? Lan ben iki tane adam ne ara öldürdüm? Ha şey pistolle yaptık. Bizimkiler yaptık. Yaşlılık hatırlamıyorum.
Lan senin pingin mi var? Ha. Lan bunun pingi var herhalde ya. Gidiyor geliyor sarkıyor. Benim mi var lan acaba? Yok elli bir. Her türlü ihtimali göz önünde bulunduruyoruz. Buralarda biri vardı az evvel bana ateş ediyordu. Gençler bu sizden mi ya?
Laggiù, quello è un gruppo.
Aa! Allah beni var ya bak panik. Bir dakika. Dur oğlum. Heh, dur orada Katya navigatör. Ha, ben seni dedim, ben öldüreceğim seni dedim. Ya panik yaptık orada. <laughs> Ya ufaktan bir panik yapmışlığım var yani de. Sıkıntı yok. Şunu da bir dolduralım. E Bella Bella gel.
We have taken objective Apples.
Aa ölmüş. Bak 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 biri beni biri deniyor orada.
Ho visto dei cannoni nemici.
altmış iki yedi. Hop. Bak şurada.
Visto uno dei loro soldati.
Çocuk Allah.
Attenzione! Quello è un soldato nemico!
Silah değiştirdik ya. Hesabını yapamıyorum. Ben birazdan Enfield'e geçeyim ya. Buradan hesap yapabildiğim yere geçeyim.
Cannoni, allerta!
Dürbünü parlatma. Tank fark etmesin. Dürbünü parlatma. Kurban olayım tank fark etmesin. Tek atar bize bak. Ufak ufak geri çıkalım. Ya şu silahın da kurma sesini seviyorum be kardeşim ya.
Ho individuato un soldato nemico!
Aha, Invicted Exe'yi hoppa aldık. Bura benim mekan ya. Tüpü şuraya kuruyorum. Semaveri böyle koyuyorum buraya işte. Tüp var, ne semaver ne varsa. Örtüyü şöyle seriyorum yamaca doğru. Ha, buraya da böyle yatıyorum abi. Ah keyifler keka. Hop bir dakika. Bir dakika. Bir dakika zıplama. Heh öyle dur ki biri vursun. Bak bak burada bak.
Ho visto un soldato!
O şimdi kafayı çıkartır orada. Öldü ki. Çıkartacaktı da öldü. Aha body eklem. Aha bak body eklem. Orada. Vurun body'yi. Ben şu dürbünü bir yetmiş beşe geri çekeyim de. Şimdi şuraya bir tane test için atalım. Tamam bana uyar. Arkadaş bu süvariyi almışız. Bak bak bak. Bak bak.
Attenzione, attenzione, soldato nemico!
Gene yetmiş iki vurduk ya. Lan bayat mermi ya.
Stiamo attenti, c'è un soldato!
Arkadaş yüz elli ile deneyelim ya. yüz doksan metreye atıyoruz. Kafaya atıyoruz. Az yukarı atacağız. Bunun gibi. Aha. Allah Allah. O ping mi var bu adamlarda? Niye böyle oluyor anlamadım ki.
Un soldato nemico! Là!
C bizde mi? Bizde. Ben şu silahı bir değiştireyim geleyim ya. Niye böyle oluyor anlamadım. İlginç. Birkaç gündür oynamıyoruz diye mi böyle ya? Anlamadım ki. Herhalde bir iki gündür oynamıyorum ya, ondan alakalı. Ama gençler bu oyun bizim bak, ben size söyleyeyim, yanlış tarafa oynuyorsunuz. Ha, Allah razı olsun ya. Nereden vurdun? Aferin sana aslanım benim. Çok teşekkür ediyorum var ya. Mükemmelsin. Kardeş herkes alışık olduğu donu giyecek. Herkes alışık olduğunu giyecek. Bu böyle olmuyor. Bak oraya paraşütle birinin ona girmiyor.
We have taken objective Edward.
Ay tuzaklı bombayı almayı unuttuk bu sefer de. Pistol de değiştirmeyi unuttuk. Neyse hallederiz ya.
Şimdi o Katya, Katya, Katya kardeş neredesin sen? Şurada bir yerde. Ölmüş mü lan o? Ölmüş oğlum. Adam demek ki bir kere vurmayı ölüyor. Niye zorluyoruz? Bunlar D'yi almayacağım. Bak bunlardan D'yi almayacağım, tamam mı? Bunlar D'ye çıkıp çıkıp duracaklar. Her çıkanı da oradan vuracağız biz. Enseye tıraş. Ben tak tak enseyi tıraşlayacağız sürekli. Tank sesi bizim mi? Bizim tank. Aferin. Ha ben gidiyorum ileriye ya. Allah billah. Burada gene balığı kesenler var herhalde ya. Ağ mı attınız lan buraya, ne yaptınız? Balıklar gelmiyor bana. Buranın da siperi yok arkada. Oha lan. Adamı görüp dürbün açana kadar öldü. Bu ne oğlum? Bunun yaşayanı yok mu lan? Az yaşayın düşman. Bak bunu
Una batteria d'artiglieria!
We have lost objective Edward.
Attenzione! Contatto visivo con un soldato nemico!
hop seksen yedi. Abi insan eline alışık olduğu silah tak aldı mı bak ya. Koşan adama seksen yedi vurduk ya. Benim adamlar. Üstteki tankın spotunu bir de bunun spotunu bırakmayalım.
Cannoni nemici, laggiù!
Dostlarımıza yardımcı olalım. C'yi buradan tutuyorlar. Biz burayı tutuyoruz. Evet. Şimdi biraz ilerleyelim. Ama bizi görmezlerse iyi olur. Aha şurada bir tane var. Hadi be, kıpırdadı. Ne yapacağız? Senin bekleyecek. Ulan dur yerinde, kıpırdaşma be. Ha, şunu kapatalım ya. Şimdi kalkar ayarsızın biri küfür müfür eder arkadaş.
Vedo uno dei loro soldati!
Ben sizi... Ha. Katya bir daha geleceğim mi lan oraya? Ha, gel bakayım oraya. Allah Allah diye yer gider geliyor.
Ehi, là c'è un soldato!
Hey lascia soldado. Amigo parti. Oha D'ye girmiş. Maç da yakın geçiyor ha. Biraz ağır ama. Amigo parti. yedi tane adam vurmuş ya, nasıl ağır? yedi tane adam vurmuş. on dakika olmuş. Bana bak lan. Çıkart kafayı oradan. Buradan bir yerden çıkması lazım. Ana burayı almışlar değil mi?
Soldato nemico individuato!
Ulan ne güzel konuşuyorsun. İtalyancanın gayet akıcı beyefendi. Ben bir şey söyleyeyim mi? Taarruz gelsem ben onu oradan alırım ha. Dur bakayım yakabiliyor muyum? Bir işaret fişeği, böyle bir gözlem fişeği atmak sanattır. Yok, sanatımızı icra edemedik. Ama bir tane adam var, onu arkalarım ben. Tabii dışarıdaysa. Buraya niye çektim? Gördünüz, geldim sıktım. Niye çektim? O adamın spotunu bıraktınız yalnız hiç hoş değil. Ölmüş lan adam. Aa vuramadım ama.
Ho visto un soldato!
Bir, iki.
Seni yatmak kurtarır mı lan benim elimden? Çocuklar çok değişik oynuyorsunuz ya. Buralardan kimse gitmez normalde, siz gidiyorsunuz. Aa, aa. Abi böyle nedir ya? Bir dakika. İnce görürüm. Sosisim. İnce görürüm sosis. Seni ham yaparlar. Şirin sosis. Tatlı sosis. Ham yapar bu zilliler. Oynaşmadan yürü. Yoksa günah bizden gider. Ye. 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 Ye.
Ho localizzato un ricognitore.
Ye. Jedi gene gitti bu Jedi ya. Abi ben hep aynı adamdan niye vuruyorum? Diğerleri nerede yatıyor oğlum bu adamlar? Oynaşmadan yürü. Yoksa günah bizden. Oy. Vay vay vay. Bak gelmiş hain burada yatıyor. İntikamını aldı. Tebrik ediyorum sosis kardeş. Eyvallah büyüksün. Biz değiştiririz sınıfı birazdan ya. Bunların taarruz tankı maruz tankı uğraşamam ben şimdi onlarla. Patlatırım biraz. Lan pistolle şeyi yine unuttum ya. Arkadaş ihtiyarlık harbi başa bela ya. Nedir bu yaşlılıktan çektiğimiz arkadaş. Abi tank oraya çekmiş herif. Bak herif kralı oraya tankı çekmiş. Tankı oradan alamadık. Yat lan aşağı. Az da başkasını vurak da hep aynı adamı vur herif ya. Lan bırak o tank. Lan bir dakika. Bu da oraya K mermisi çalışmıyor değil mi? Çalışmıyor. O da ona güveniyor zaten. bir, iki, üç, dört. Baba dur baba dur dur dur. Adam bizi ateş ediyor. Dur al bizi de giderken yanına. Al beni götür yiğidim. Götür buralardan. Reis al beni götür. A B bizde. Tamam mı? Tamam üstte yazıyor ya bunda. Battlefield iki bin kırk iki ile karıştırdım biraz da ondan oldu. Şimdi şey görmek şöyle bir atayım. Allahümme salli ala seyyidina. Hoppa kaç kaç. Allah'ım. Allah'ım orası tank burası tank. Ben bunu buraya atıyorum. Artık ikimiz de uçtuk. El ele uçurdular bizi, gördünüz mü? Uçtum. Şahitlerim var. İspat edemiyorum ama var yani. Bak şimdi şuraya geç, şunu patlatmak. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. İptal iptal iptal. Lan iptal ya. Kolsuz iptal etsene. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Çok önemli şeyler değil bunlar. Bunlar fani dünyanın fani hatıratları. Bizim adamların ayak sesleri onlar ya. Şimdi az evvel şuraya bir tane çıkan adam gördüm. Ha bak burada. seksen iki yedi yattı. Bu kadar. Net.
Un carro nemico! Occhio!
Aa, tank dedi ki ben sana geldim abi dedi. Sen bana gelemedin dedi. Sen bana gelemedin, yamacımı göremedin.
Halfway there, we have the upper hand.
Ee. Ama o Öldü.
Attenzione!
Attenzione, attenzione.
Quello è un soldato nemico!
doksan vurdum ona da.
Visto!
Aa! Bak bak bak, aradan ince görüyorlar ha. Ya kalsınız ya. <laughs> Ölme lan. Ölme lan. İkinci bölüme kadar ölmeyi yasaklıyorum sana. Ölme. Ben geleyim sonra öl. Allah.
Attenzione, attenzione, soldato nemico!
Hadi be, ince göreceğim diye hiç göremedim ya. Abi. Bunu bir daha ıskalarsam ha. Seri seri hızlı hızlı. Bu nereden ateş ediyor? Orada birinin pekmezi aktı. Herhalde oydu o pekmezi akan arkadaş. Yalnız ben böyle buraya nişan alırsam çok kötü ya. Senin yaşayacağın gün yok be Gedik kardeş. Kusura bakmıyorsun. Muhtemelen Türksün, kusura bakmıyorsun Gediğim. Canımsın. Seviliyorsun. Ama bu İtalyanlar böyle ya. Yapacak bir şey yok. Aa.
Ehi, vedo un assaltatore!
Oo, dans. O zaman dans. Geldim. Ha, orada tankları varmış. Bir dakika. Abi görme bir ya. Bir görmeyi ver ya bir saniye. Bir saniye görme. Şu tankı patlatacak. Ya ben niye tankı patlatıyorum ya? Neyse on üç kilimiz var. İyi gidiyor. Bence güzel. Bence alırız böyle tutarsak. Burayı tutarız ya. Şunu bir dakika. İptal. Şimdi obrezimiz tamam. Bu da tamam. Biz bunun yerine şunu alalım, tamam mı? O bize ateş eden orada bir tanklar manklar vardı. Bir de biz onların yanına gidelim. Aa, etkisiz hale mi geldi? Bir dakika canım. Bir dakika canım.
Carro nemico individuato!
Bir dakika canım, sen benimsin. Aa, bu kadar bitti. Sen de şurada var.
Carro, attenzione!
Carro, attenzione. Yarım mı kaldı? Pardon. Bir tane daha atayım sana. İstersen vur yeğenim. Hiç sıkıntı yok. Bizim çocuklar canavar gibiler maşallah. Bu arkadan gelen kuş sesi benim sultan papağanı. O da benimle beraber konuşmayı seviyor. Ne hikmetse bilemedim. Hemen geri dönüyorum. O arkadaşı bir susturalım. Bir derdi vardır onun. Efendim çapkın. Yem kabını düzeltince sıkıntımız çözüldü. Örtüsü yem kabına gelmiş arkadaşlar. <laughs> Sultan papağanı ya. Seviyor böyle şeyleri adam. Yapacak bir şey yok.
Kaldıramazsın değil mi? Ben de olsam ben de kaldıramam. Tanklara daldık gene var ya, mevzular başka yere gitti ya. Boş ver tankları ya. Gel keskin nişancı takılalım. Şimdi bu haritada keskin nişancı oynamak iyi. Mesafeler, ölçüler uzak olduğundan kaynaklı.
We are losing objective Charlie.
O yüzden bu tarz şeylerde burası iyi ve güzel. Yani keskin nişancı güzel. Şimdi niye bunu yaptım? İçeriye tank soktular. Onu gördüm son saniye. Şimdi şu arkadaşımızın üzerinden çıkabilirsek o içerideki tankı belki perişan edebiliriz. Oo, bunlar hep hesaplı kitaplı işler diyorsunuz Tank Bey. Anlıyorum sizi de C'yi oradan çekemezsiniz.
We have lost objective Charlie.
Tank azıcık yaklaştırsana oraya. Çok uzak, çok uzak, çok uzak. O patladı.
Lancio una bomba a mano!
Lan bir dur. Seninle işim yok lan, dursana. Allah Allah, ne vuruyorsun ya?
Ora lancio una granata!
Ha, tank oraya kaçıyor. Ulan ben yakalayamadım. Keşke bozuk alsaydık ya. Benim derdim başkaydı da neyse.
Lancio una granata! Attenzione!
We have taken objective Charlie.
Manyağa bak. İçimize geldi. Bunları patlatayım da. Sonra başımıza iş gelmesin. Manyağa bak. Baba baba keskin nişancılar çoğalmış orada baba. E hadi biriniz ölün de silahını alayım. O şimdi yavaşlayınca. Ulan sen onu öldüreceğim, ben göz yumacağım he, o silahı almak için. Yazık değil mi lan bana? Ayıp değil mi lan? Ha? O zaman ben kendimi nasıl affederim genç? Olmaz öyle. Arkadaşımızı satamayız. Var mı dinamit? Bir tane var. Az.
We have lost objective Apples.
Yetmez.
Jagger bekle geliyorum. Jagger uşağım. Aa, A gitti be. A'da tank var değil mi? Bizim tank da orada. Yaptılar orayı. Şimdi Jagger'a bir selamun aleyküm. Aleyküm selam modundayız. Yok ya uğraşın hiç giremeyelim ya valla. Bu nasıl atmak oğlum bunları? Böyle bir atma şekli yok ya. Azıcık düzgün nizami at şunları çocuğum. Şimdi selamun aleyküm. Ne yapıyoruz? Benim adımı harcamışlar. En ufak kıpırtı görürsem vururum gençler. Haberiniz olsun. Bu burayı ignorluyor galiba bir tanesi. Bir dakika. Bir tane daha sıksana. Gördüm.
Occhi aperti! C'è un ricognitore nemico!
We have taken objective Apples.
Oğlum tam ekran titredi ya. Oo, ince görüyor bu arkadaş. İnce dayı ha. İnce düğün evinde. Bütün riskleri alacağım. Abi anlamıyorum ya. Bak bu kadar yaklaştım tamam mı? Bir dakika lan. Bir dakika. Ulan vur şunu. Nerede bu? Aa, havanla öldük. Oo, sayıda yakın. Bak bunlar hep hesaplı işler. Bohemot gelmiyor. Hep hesaplı bunlar oğlum. Kanka sen beni bunun oraya sok. Ben orayı patlatır alırım onları. Ya da şuraya bir yere yaklaştırırım. Lan spotlayın şu tankı. Oğlum tankı spotlasanıza. Oğlum tankın spotuna gitti aklım ya şurada. Ama yani tankı spotlasanız abiler. Tanka gittik biz oraya ya. Tankımızı, şurada tank vardı onu patlatacaktık. Aa, tank buraya gitmiş. Ben bunun arkasından gider onu patlatırım. Durun ellemeyin ellemeyin. Ben de ben de. Bana bırak ya, sal bana. Baba sal bana. Döndüreceksin şimdi hayvanı. Tuzağa fark edecek. Yat lan aşağı. Sabahtan beri nedir senden çektiğim benim. Ben değil adam yatacaktı da. Bu, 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 bu yoktu hesapta. Ama oradan birinin ateşiyle ben de yattım. Ama aşkın ateşi yakarmış ateşi gönlümü.
O mesafeden ben vururum, o değil. Geliyor. Geliyor geliyor. Ay fabrika değil mi? Allah iki canavar. Ya şu taş şunun kafasına düşse ölecek ya bak. Baba. Bak orada o adam ona yaklaşsa ölecek ya bak. Ölmedi ya. Herif ölmedi ya. Hala yaşıyor. Ezrail nereye sun Ezrail? Neyse canım, D'yi de aldık. Sıkıntı yok. D'yi de aldık. Çıkın oğlum ben gideyim ya. Neyin peşindesin? Lan öldü lan, öldü tamam. Bir sıkkımlık canı vardı. Sıktım öldü hadi. Ha benim adam ölmüş. Ha, E'den kimse görmezse operasyonun kralı bende.
Occhio! Granata lanciata!
An enemy airship is en route.
Kanka beni dövdüler. Abi beni döv bak. Şu E'dekiler beni dövdü abi. Onlara bir hadi be abi be. Beni dövüyorlar abi dediğim zaman bana sahip çıkacaktın. Madem öleceğiz üzerimize emanet kalmasın.
We have lost objective Charlie.
Ya vur abi, sağlık olsun, yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Yani o beni öldürecek artık, ona bir şey yapamam. Ulan en güvenli yer de Charlie'ydi ha. <laughs> Gerçi yüz sayıya kadar açmışız. Muhtemelen maç bizim. Şöyle bir girersek şu arkadaşıma biri, biri geliyor bak.
An enemy airship has arrived.
Buradan biri geliyor. Lan yardım etsene. Aa bu o manyak. E seni de öldürdü. Aa ben dedim yardım eder ama. Hı. Heh, asisti geldi. Ha Preko akıllı olacak. yetmiş yedi. Çıksak bu tankı oynar mıyız? Oynarız lan, niye oynayamayalım ki? O tankı öldürmek istiyorum şu an. Yetişebilir miyim? Yetişemem yani. Deneyelim. Yetişemeyiz. Adamlar tank mı bıraktı yavrum? Lan bir dur, seninle mevzumuz yok. Biri de burada.
Attenzione! Assaltatore nemico! Questa granata! Granata in volo!
Ulan hedefi daha yeni doğrulttuydum. Maç bitti ya. Gidin Albiolo oynayın ya. Bu Albiolo da kimse oynamıyor ya. Oyuna koymuşlar ama harita çok büyük ya. Aha gene Gaint bölgesi oğlum. Gaint bölgesi parası mı ödedik ya? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle bir maç sonu oyun istatistikleri ekranına da bir göz gezdirelim gene. Ne yaptık ne ettik. Bak bayrak skorundan kazandık. Öldürmede hep adamlar.
Neyse sıkıntı yok. Ekran mangasıyla birinci olduk. Şu yakışıklı benim ha bu arada. Ulan var ya her kolsuz gibi ben de bekliyorum öne çıkmayı. Bakalım çıktık mı? Ekranı alabilir miyim admin bey? Teşekkür ediyorum efendim. Öne çıkanlar da gene yokuz. Aha bizim Gedik kardeş var burada. Oyunda vurmuştuk ya oradan kardeşliğimiz oradan. Manga dağıtma bir, asist bir, iki. Bunlara bir tane <laughs> öldürmüşüz. O tankı saydı. yirmi bire on yedi oynadığımız güzel ve eğlenceli bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.